Babuşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Helldivers'ın ilk izlenim videosuyla karşınızdayım. Oyunumuz abi böyle bilim kurguya kaçıyor hafiften. Uzayda çeşitli gezegenlere gidiyorsunuz ve o gezegende yaratıklar var. O yaratıkları öldürerek görevinizi yerine getirmeye çalışıyorsunuz. Her gittiğiniz gezegende, asteroidde, taş parçasında, artık nereye gidiyoruz tam bilmiyorum. Farklı bir görevimiz var. Birisinde <coughs> bir tareti aktif ediyoruz, diğerinde belli bir bölgeyi ele geçiriyoruz falan. Oyunun genel anlamda güzel, tatlış bir zorluğu var abi. 4 kişiye kadar co-op destekliyor. Hikaye kısmı biraz sıkıcı açıkçası, fazla uzatıyorlar bazı şeyleri. Bir de tutorial var. Tutorial'da aklınıza gelebilecek her şeyi öğretiyorlar abi. WASD ile ilerlemede buna dahil. Şimdi oyunu co-op olarak arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz gibi kendi başınıza da oynayabiliyorsunuz baboli. Şurada Galactic Campaign'den bir bölge seçiyorsunuz ve o bölgenin görevlerini yerine getirmeye çalışıyorsunuz. Burada da işte dünya seçimi falan var. Ben ilk görevi nasıl aldım inanın eğer hatırlamıyorum şu anda. Heh. İlk kez yapmıyorum ki ben bu misyonu. Farklı bir adaya gittim galiba kazara ya. Neyse gidelim görevleri halledelim abi. Aşağı yukarı bir wave'i temizlemeniz... Aynen. Görevlerin aşağı yukarı hepsi birbirine benziyor işte. Birkaç farklı çeşidi var. Buradan aldığınız silah tipini değiştirebiliyorsunuz. Ben seviye aldığım için en son şu silah açıldı. Bu yeni aldığımız silahı deneyelim bakalım. Basit güzel bir oynanışı var abi yani hoşunuza gidebilir. Bakalım. Genelde görevi yerine getirdikten sonra merkeze dönmek için gemi çağırıyorsunuz. O çağırdığınız gemi 1,5 dakika içerisinde geliyor. 1,5 dakika boyunca da adamlar boş boş sizi oturtup eşli pişli oynatmıyorlar orada. Sağdan soldan yaratık akın edip duruyor. Her bölgenin kendine ait yaratığı var. Bu topladığınız simple denen şeyler sizin research puanı, bilim puanı kazanmanızı sağlıyor. O bilim puanları sayesinde yeni silahlar yapabiliyorsunuz sanırım. Bunu tamamen kafadan uydurdum. Yeni silahlar yapılıyor mu yapılmıyor mu bilmiyorum. Böyle gördüğünüz gibi bir third person bakış açısıyla oynuyoruz babacım. Bakalım. Bu arada babuşlar, ilk izlenim videolarının devamı için size zahmet beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin lütfen. Sık sık yeni oyunlarla karşınızda olmaya çalışıyorum ki aynı gidişattan sıkılmayalım, tadımız kaçmasın diye. Bu nasıl bir silah abi ya? Ben bunu aldım ama gerçekten daha önce hiç kullanmadığımdan nasıl bir silah olduğunu bilmiyorum. Ve bu haritanın yaratık türleriyle daha hiç karşılaşmadım. Hadi bakalım. O bir hareketlenme duyuyorum abi.
Abi ışın tabancası gibi bir şey mi bu? Ha, ışın tabancası gibi bir şey. Gayet güzel abi. Belli bir ısınma şeyi var. Belli bir ısınma şeyine kadar ateş ediyor. Hocam gayet nice. Gayet nice. Şimdi görevi tamamladık. Buradan gitmeye çalışıyoruz da benim amacım hemen böyle apar topar buradan gitmek değil. Sağa sola araştırıp iyice araştırma puanı falan toplamak abi. O kadar acilinden gitmeme gerek yok. Ya da acilden gitmeme gerek var galiba, bilmiyorum. Ki zaten tam altta abi gördüğün gibi. Şimdi bize geri alacak helikopteri falan çağırdığım zaman uzay gemisini, uçağı artık her neyse bizi almaya ne geliyorsa. Onu çağırdığın zaman başında durmak zorundasın abi. Eğer başında durmazsan çağrın iptal ediliyor yaratıklar tarafından ve seni almaya gelemiyorlar. Basit bir bulmaca çözüyorsun baba. Ondan sonra tak açılıyor geçit. 1,5 dakika bekliyorsun. Geliyorlar seni almaya. Hocam elimde bu ışın tabancası varken istediğiniz gibi gelebilirsiniz ya. Mermi sıkıntım yok, reload sıkıntım yok, bir şeyim yok. Sadece belli aralıklarla ateş edeceğim. O da bana yeter abi. Belli aralıklarla ateş ederiz. Damage almadan geçerim ben buraları. Haritada toplanacak ne kadar materyal var, neler toplayabiliyorsunuz pek bir fikrim yok açıkçası. Toplanabilir materyaller konusunda bilgi sahibi değilim. O yüzden böyle haritaları çok boş beleş de geçiyor olabilirim. CTRL'ye bastığınız zaman yardım isteyebiliyorsunuz. Buraya bir taret çağırabiliriz misal. Bir taret çağıralım hatta. 7 dakika boyunca geçerli olacak bir taret mi? Mayın mı? Ne lan o? Bilmediğim şeyleri biliyor gibi yapmaya bayılıyorum ya. 7 saniye içerisinde taret iniyor buraya. O güzel abi. Abi çok güzel. Abi harika. Bakalım başka ne çağırabiliyoruz? Cephane isteyebiliyoruz. Bak misal. Cephane isteyelim abi. Merkezden cephane istiyoruz. 15 saniye içerisinde geliyor cephanede. Atalım baba şuraya. Gemiyi üstünüze indirebiliyorlar. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. Bak birazdan cephane inecek. Cephane mi ver kanka? Oo. Bak hacı mis gibi cephane veriyor adamlar. Bilmiyorsan bilme kanka dedi. Gemi beni almadan gitti. Neyse benim burada taretim var, mermim falan var. Biraz ineyim aşağılardan böyle belki research'e yardımcı olacak materyaller falan toplarım ya.
Gerçi dediğim gibi toplanabilecek bir şey var mı bilmiyorum da neyse ilkini kaçırdık, bari bir gemi daha çağıralım. Ona binip gideriz abi, acelemiz mi var? Allah taretimi falan da korumuşum zaten. Oturur keyifli keyifli beklerim abi. Yedek mermim, cephanem falan da var. Oha, taretin süresi varmış, evet. Ben kırmızı yeşil renk körü olduğum için o yeşil barı falan fark etmem uzun zaman aldı.
1 minute 30 seconds.
Tam 1,5 dakika içerisinde yolla da binip gidelim kanka. Ben kendimi fazla kaptırmışım. Komando, komando. Ben fazla kaptırmışım hocam. Fazla kaptırmayaymışım, iyiymiş. Emme fazla kaptırdım kendimi. Neyse bir dakika içerisinde gelir eleman, sonra bu gezegenin ikinci görevine gideriz. Görevler genelde basit ya. Rahat rahat yapılıyor zaten.
ETA T-minus 1 minute.
Bunlar ne yapıyor abi? Betona vurunca bir çağrı mı gerçekleştiriyorlar? Hocam bizim tarete ne oldu? Taret belli bir süreliğine kaldı orada, ondan sonra gitmeye karar verdi. Neyse fark etmez. Alır mısın ammoyu? O zaman nasıl yaparız biliyor musun? Tabancaya geç.
T-minus 30 seconds.
Al mermiyi. Gel baboli, gel baboli. Sizi de indirelim aşağı. Sizi de indirelim abi aşağı.
15 seconds.
Sinyal veriyor galiba ya. Bu böceklerin kendi arasında bir iletişim ya da ses dalgası, ses sinyali gibi bir şey var herhalde. Birbirlerine sinyal veriyorlar. Daha çok geliyorlar ondan sonra. Bak üçlü grubu yok ettim, daha da gelmedi. İn baba gemi. Gemi insin. Bu sefer fazla oyalanmadan bineceğim. Bin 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 bin. İki defa gemi çağırdım diye puanımı kırmaz inşallah ya. Oyuna pek hakim olmadığım için 6 dakika mı sürmüş? O da benim avelliğime ya. Ben çok oyalandım. İkinci yıldızı da aldık. Hiç ölmedim kardeş. Oh, 3 yıldızı da aldık baba. 3 yıldızla tamamladık görevimizi. Yalnız bir tane research şişesi toplayabilmişim. Gerçekten bir tane mi var, birden fazla mı vardı hiç bilmiyorum ki. 120 kill ne demek ya? 120 tane de yaratık öldürmüşüm hocam. Şimdi bu bölgenin hemen ikinci görevini halledelim.
Hellport launch
Atla baba. Benim silahlarım, milahlarım her şey yerli yerinde.
I repeat, crew to stations.
Abi şöyle beni şunun yukarısına bırak ya. Direkt aşağıya aktif eder, base'e kaçarım. Lazerli silah daha çok hoşuma gitti. Aynen, lazer silah daha çok hoşuma gitti abi, güzel.
Bunların yerine farklı şeyler de alabiliyormuşum. Yo abi bunlar kalsın ya. Machine gun falan bunlar iyi. Mermi, cephane. Merkezden mermi istiyoruz başımız sıkışırsa. Başımız sıkışırsa taret göndertiyoruz falan. Kebapmış vallahi. Ben de gidip amele gibi kendimi savaşacağız zannediyordum ilk sıralar. Kebapmış kanka. Güzel hacı. Geldik hemen aşağı alanımızda capture'lanacak yer var. Capture'la hocam burayı. Direkt 2 dakikalık iş. Şeyin ısınmasını test ediyorum da abi. Isınma süresi bile gerçekten çok uzun ya. Hani bizi zorlamaz abi. Lazer silahı bizi zorlamaz. Lazer silahı candır. Lazer silahı candır. Ki kaldı ki bu ikinci seviyede açılıyor. Bakalım üçüncü seviyede falan neler geliyor. Onu merak ediyorum ben. Şimdi biraz ortalıkta dolaşalım abi. Bir research yapmamıza katkı sağlayacak bir şey var mı? Onu arayalım. Varsa onları toparlayalım. Yoksa kaçıp gidelim buralardan. Ben her adanın kendine özgü bir yaratığı vardır diye düşündüm ama sanırsam yok kanka. Aynı çeşit yaratıkla savaşıp duruyoruz. Gerçi aynı biyomdayız şu an. Aynı gezegendeyiz. Ondan kaynaklı da olabilir ama. Orayı işaretledim ama beni işaretlediğim noktaya götürür müsün canım? Nasıl götürüyorum beni işaretlediğim noktaya? Tahmin edeyim, işaretlediğim noktaya götürmüyorsun. Ben kendim yürüyorum. Anladım. Abi çıkar çıkmaz öyle lömç diye gömçürülmez ki adam ama. Lömç diye gömçürürsen çıkar çıkmaz işimiz var seninle ya. Diğerlerine sinyal göndermeden indirdim elemanı. İyi olmuş. Tamam. Şuradan aşağı doğru yapıştıralım abi. Aşağıda da uçağımızı çağırıp geri dönebiliriz yanılmıyorsam. Abi bu lazer silahı çok güzel bir şey ya. Bulunmaz nimet valla. Çağır baba gemiyi, alsınlar bizi buradan.
Extraction confirmed.
Çağır babacım gemiyi, bizi buradan alsın elemanlar.
Inbound. ETA T minus 1 minute 30 seconds.
Zoom yapabiliyor muyuz karaktere? Zoom yapamıyoruz herhalde. Lazer silahına bayıldım ya. Lazer silahından önce biraz zorlandım da yani hani ilk rütbede birazcık bir canımı okudu elemanlar ama sonradan açıldım abi. Bu arada tabancayı almışım herhalde ben o telaşta.
T minus
Biraz tabancayla da kill alabiliriz. Problem yok ya.
Bu arada müzik de güzel gaz veriyor ha. Müzik de güzel gaz veriyor abi. Güzel güzel. Biraz ısınıyor mu silahımız?
ETA T minus 30 seconds.
Oğlum bu lazer silahı bulunmaz nimet ya. Gerçekten lazer silahından önce elemanlar canımı okudu. Lazer silahıyla beraber adamları cızbıza çeviriyoruz abi. Adamları cızbıza çeviriyoruz kardeş. Kumdan kafasını çıkaranı açlıyoruz abi. Benim anlamadığım niye bütün yaratıklar hamam böceği gibi ya? Herhalde bir gün akşam adam böyle oyunu kodlarken falan mutfaktan fırlayan hamam böcekleri etrafta cirit atarken sizi ağzına tükürdüklerim falan dedi, böyle sinirlendi herhalde. Bütün oyunculara hamam böceği kestirmeye çalışıyor. O da olabilir. O da bir fikir. Bence o da bir seçenek. Ben olsam etkilenirim şahsen. Bizim eski eve bir fare girdiydi bir ara. Abo! Fareyle hiçbir oyun oynamıyordum ama oynamak da istemedim yani. Hani Jerry'den falan tiksindim ya. Düşün o Tom ve Jerry'deki Jerry'den tiksindim usta. Tom ve Jerry'deki Jerry'den tiksindim yani. Bu da herhalde öyle bir böcek möcek geldi tiksindi böyle bütün şeylerden, galaksilerden böcek fışkırsın abi. Kessinler işlerine oyuncuların falan diye saldı herhalde üzerimize. Güzel. Bu bölgeyi tamamladık. Artı 2 Community Influence. Ne işe yarıyor bilmiyorum ya. Galiba community'nin güvenini mi kazanıyoruz? Ne yapıyoruz? Yani o kitle üzerinde bir şeyler mi oluyor abi? Adamlar bize daha mı çok saygı duyuyor?
We've acquired a new strategy. It's amazing.
Başarılıydın falan filan diyor herhalde. Komutan nasıl buldun la? Başarımı takdir ettin mi? Şimdi şurayı oynadık abi. High Region. Bu ne ki? Burası acil görevi olanlar mı yani? Bu aciliyeti mi var buranın? Nedir olay anlamadım ki. Misyon 1. Oynayalım bakalım. Hocam şuradan sal beni. Şuradan sal beni gidelim babacım şehre. Şuradan sal beni gidelim şehre. Şimdi burada bir tane tareti aktif ettireceğiz abi. Beni şuraya atsın, ben oradan ilerlerim. Lazer silahım var hala. Başka bir silahım yok. Başka bir perkim merkim yok. Devam baba. Level alana kadar mecburen devam. Öyle sağa sola gidip duracağız.
Burası gezegen daha sıcak herhalde. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum. Oyunda gezegenlerin farklılığına göre dizilim yapısı, bitki örtüsü, bulunduğu atmosfer falan değişiyor. Farklı yerlere gittiğimizi hissettirmeye çalışmışlar. Bu bence gayet güzel bir artı. Gayet güzel bir özellik. Ama dediğim gibi her yerde hamam böceği kılıklı şeyler kesiyoruz abi. Her yerde hamam böceği kesiyoruz. Geliyoruz gidiyoruz hamam böceği kesiyoruz. Ne oldu? Hamam böcekleri alarm durumuna mı geçti? Kaptan İsmet abi üstümüze bastı. Hemen icabına bakmalıyız onu. Abi aktif et şunu. Oo evet, alarm durumuna geçmişler belli. Bizim silahtan az önce duman çıktı bu arada. Bir korkmadım değil. Şimdi burada tarete açacağız abi. Kafa attı lan adam az önce. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Yanlış yapınca eleman kafa attı böyle cihaza. Böyle cihaza kafam girsin arkadaş ya. Çalıştırması ne zormuş ya. Sıkıntıdan kafayı yedi herhalde, böyle makineye kafayı gömdü çüt diye. Aha da research için gerekli olan diğer materyali de buldum. Oo, burada bir tane daha varmış. Bunu da buldum. Aldım baba tillo sizi. Böyle keşke kendime güvensem de her yeri arasam. Oo, burada 2-3 tane. Üçüncüyü buldum, vay anasını be. Volkanlar falan patlıyor. Güzel ya, güzel. Atmosferi bir kere çok güzel yansıtmışlar abi. Atmosfer çok güzel. Atmosfer muazzam. Yukarı tarafa çıkacağız. Çıkalım bakalım. Daha ararım da üşeniyorum açıkçası ya. Üşenme değil de yani böyle daha çok ne bileyim gemi falan gelir, o gelecek gemiyi kaçırırım, binemem. Başıma bir iş gelir, ölürüm ölürüm. Bende birazcık da takıntı var abi böyle. İlla ki o 3 yıldızı alacağım yani. Hani aynı bölgeyi, aynı görevi 4-5 defa yaparım ama o 3 yıldızı almadan geçmem abi diğerlerine.
Extraction confirmed. Shuttle inbound. ETA T minus 1 minute 30 seconds.
Benim olayım budur abi. Benim olayım budur. Ve ben hep genelde aynı bölgede farmlarım. Aynı bölgede farmlaya farmlaya seviyemi yükseltirim. Bir üst kademeye çıktığımda o üst kademeyi daha kolay zorlanmadan hallederim ya. İşte o zaman dünyalar benim olur baba. Benim oynayış şeklim de böyle. Ne yapalım? Ne yapalım? Alışacağız zamanla.
Allah hocam ben bunları çıtır çerez gibi kızartıyorum ama hiç yani kimsenin de çıtı çıkmıyor. Nasıl uzay burası hemşerim ya? Hiç böyle bir uzay mekiği falan göremedim. Uzaylı muzaylı göremedim. Boyuna hamam böceği kesiyorsunuz ya. Boyuna hamam böceği kesiyoruz. Kardeş böyle şöyle daha bir toşbilli düşmanlar yok mu ya? Çıkarsana karşımıza.
Hold out. T minus 30 seconds.
Son 30 saniye dostum, dayan. Hayatta kalmaya çalış evlat. Senin için bir gemi yollayacağım. Aa, hemen arkamdan çıkmış.
ETA T minus 15 seconds.
Tamam da siz de bokunu çıkardınız ama anladım yani. Hamam böceğisin de siz de bokunu çıkardınız yani.
ETA T minus 5 seconds.
Toprağın içinden kafaları çıkarıp çıkarıp geliyorlar. Hilmi abi gezmiş. Kardeş gemim geldi artık. Gidiyorum ben ya. Bir huzur verin lan. Gemim geldi artık. Gideceğim baba, ne yapacağım? Akşam çaya mı davet ediyorsun? Daha karpuz kesecektik. Nereye gidiyorsun der gibi çıkıyor böyle elleri şöyle hamam böcekleri. Manyak mıdır nedir ya? Hocam aktif ettim kuleyi. Görevi başarıyla yerine getirdim. Ölmedim. Yine 3 yıldızımı alabilir miyim? Teşekkür ederim. Sağ olasın. Ay bir de level alaydık iyiydi. Level alamıyoruz. Sıkıntı orada. Yine 68 tane yaratık öldürmüşüm abi. Yine boş durmamışım, 68 tane yaratık öldürmüşüm. Hadi bakalım şu dünyanın son görevini de yerine getirip ufaktan bölümü sonlandıralım babuşlar. Güzel bir ilk izlenim videosuydu. Şahsen bu sefer gemi falan mı hareket ettireceğiz? Direkt geminin yanına bırak kanka, hiç uğraştırma beni. Direkt geminin yanına bırak. Şu geminin oraya gideyim ben. Roketi aktif edeyim. Ondan sonra direkt eve döneyim. Bölümü sonlandırmış olalım. Kapsüle bindiriyorlar bizi, fırlatıyorlar. Oh ne ala, onlar oradan ancak komut versin. Yok birader bak böcekler geliyor. Git şurayı aktif et, git burayı çalıştır. Yine hamam böceğiyle karşılaşacağız değil mi? Ben biyoma göre farklı düşmanlar beklemiştim ya. Aynı hamam böceklerini kesip kesip durduk. Güzel, en azından üzerimize lav püskürmedi. Tamam, üst tam karşıda. Yandım birader, ne yapıyorsun? Kafama geldi. Kardeş volkan kafama geldi. Abi aktif eder misin şunu? Ha, 1,5 dakika boyunca bunu savun. Anladım. Arkamı ben bir taretle koruyayım da.
Abi şuraya bir taret koyar mısın? Oraya değil, oraya neyse oraya koysan da olur. Oraya koysan da olur abi. Tareti ver baba oraya. Tareti yapıştır oraya. Hadi bakayım. Oraya arkamı kollasın, ben buradan gelenleri indiririm abi. Güzel. Şu üstten de sürekli volkan alev atıyor. Onun alev atması iyi bir şey. O alev attığı için bizim orayı korumamıza gerek kalmayacak ekstradan. Şurada taretim var. Baba mis gibi takılırım ben burada. Mis gibi takılırım ben burada. Oo, bir saniye, şurada bir de araştırma için supply var. Güzel. Onu da gömdük babuli. Hadi bakayım. Yaratıkları yaşatmıyoruz ki usta. Taretçim yukarıdan gelmişler, görmüyor musun? Kanka direkt bunlar füzeye geliyor bize saldırmak yerine. Bak volkanın tam ben oradan geçince köpüreceği tutar. Yaratıklar geçerken ses etmez ama tam ben oradan geçeyim böyle bir adım atacak gibi olayım. Ağzına tükürdüğümün yanardağı seni. Ağzına tükürdüğümün yanardağı seni. Tam ben buradan geçecek gibi olayım kanka, böyle üzerime doğru püskürtür gelir. Hiç affetmez. Tamam, mission burada tamamsa ben eve doğru kaçıyorum kanka. Ben kaçar. Nereden kaçacağız? Şuradan en yukarı, ondan sonra... Kardeş bana sıkıyorsun, ne yaptın? Buradan yukarı doğru çıkacağız abi. Oradan aşağı doğru lömbür lömbür koşacağız. 1,5 dakikada orada bir can çekişeceğiz. Nasıl bir sıçratma öyle ya? Nasıl bir patlama öyle ya? Oy, oy. Benim çıkış alanım neredeydi acaba dostum? Teşekkür ederim. Hemen seni bir ayarlayalım.
Extraction confirmed. Shuttle inbound.
Şunu düşman zannettim.
Minus 1 minute 30 seconds.
Yaprak hareket edip duruyor. Kardeş, bana ne lazım biliyor musun? Bana bir makinalı versene. Bana şuraya bir tane makinalı ver abi.
Equipment on its way.
3 saniyeye geliyor. Güzel. Alayım kardeşim makinalıyı. Makinalı tüfeği aldığımda hareket edemiyoruz da şu makinalı tüfeği de bir kullanmış olalım ya.
Minus 1.
Kardeş bir git. Abi bunu aldığımız zaman o zaman böyle bir yere geçip sırtımızı vereceğiz ya. Başka çare yok gibi yani. Bir yere geçip sırtını vereceğim. Tamam, ben şuraya geçip sırtımı veriyorum abi. Hadi bakalım. Yiyorsa gelin lan. Yiyorsa gelin lan ağzına tükürdüğümün yaratıkları.
T-minus 30 seconds.
Baba bir reloadla şunu. İnşallah bunun için lazer tabancamı bırakmamışımdır. Lazer tabancamı bıraktıysam sıkıntı çünkü. 20 saniye. Güzel. Çok rahat tutarım ben burayı 20 saniye.
ETA T-minus 10 seconds.
Kurşunları bilerek bol keseden harcıyorum.
T-minus 5 seconds.
Evet. Ha, daha senin bir mermin daha vardı. Ne oluyor lan? Dur, gemi geldi. Hocam, hocam bir saniye. Bir saniye değiştirme. Gemi geldi. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz ya. Hadi görüşürüz kardeş. Ben gidiyorum. Hiç yani. <laughs> Mermim olsa belki oturup birkaç tanenizi keserdim de. Zaten düşmana gerek kalmadan kazara ben kendi kendimi nakalt ediyordum abi. Kazara kendi kendimi nakalt ediyordum ben. Lavın üzerine atlayarak böyle bir cortluyorduk abi. Babuşlar izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Tüh be ulan 3. seviyeye geleydik bari, neyse. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümlerde, sonraki ilk izlenim videolarında görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın. Umarım bu tarz yeni oyunları, yani en azından benim için yeni, farklı oyunları görmek, kanalda farklı konseptler görmek hoşunuza gidiyordur. O artı 50 XP. Ama yetmedi be kanka. Sağlık olsun. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın babuşlar. Bay bay. Umarım yani bu tarz içerikler hoşunuza gidiyordur. Hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen.